Tutmaya bak. Tutmazsan sen bilirsin. Bir hastalık gönderir. Virüs der ona. Efendim, bir hayvan hastalık gelir. Gözden görünmeyen bir şey. Gelir musallat olur insanlara. Ne nefes alabilir, ne nefes verebilir. Ne yiyebilir, ne içebilir. Hekimler de şaşırır. Bu nereden geldi? Nereden geldi? Ne sonra? Bu insanların kötülüklerinden meydana gelir. Çünkü insanlar insan olmak haysiyetini kaybetmişler. Vahşi olmuşlar.